Merhaba arkadaşlar, GamersTurk'ün bir videosunda hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Hello Neighbor'ın yeni mobil oyununu deniyoruz arkadaşlar. Dün itibariyle Hello Neighbor Nicky's Diaries çıkış yaptı arkadaşlar. Dün itibariyle. Normalde bu oyun çok önceden çıkmıştı ama oyunu tamamen yenileyip tekrardan yapmışlar. Ve oyun resmi olarak çıkış yaptı. Biz de bugün bunu bir deneyeceğiz. Bakalım bu Nicky'nin arkadaşlar günlüğünde neler var? Gizli saklı neler var? Wilson'la alakalı haberler var mı yok mu? Wilson'u görebilecek miyiz? Biraz da bunları görmüş olacağız arkadaşlar. Oyun ücretsiz, siz de indirebilirsiniz arkadaşlar. Açıklama linklerini bırakacağım. Hazırsak başlayalım o zaman. Direkt oyun böyle başladı yani. Oyun direkt buradan başladı. Bakalım ne var ne yok. Anahtar al diyor. Aldım abi. Şimdi oyun daha yeni olduğu için birçok hata olabilir. Aha bu biziz. Aa, ana karakter Nicky. Hı? Evet. Bu arada oyun Türkçe. Fark ettiyseniz. Ya bizim bu Wilson'un çocuğu değil mi? Aynen. Bakalım neler olacak. Belki ana hikayeyle bir şeyler anlarız arkadaşlar. Eskiden biz onun arkadaşıydık değil mi? Evet. Şimdi olayları çözme vakti. Bu çocuğa ne oldu? Öldüğünü biliyordur herhalde. Sonra bundan sonra Wilson da psikopata bağladı. Aa, düşünüyor. Evet bak, düşüncesine gidiyoruz. Nicky'nin günlüğüne. Nicky'nin en yakın arkadaşı Aaron'a ne olduğu hatırlamasına yardımcı ol. Çocukken yaşanan olayların arkasında yatanları ortaya çıkartacak kanıtları her seviyede bul. Nicky'nin bu gizemi çözmesine yardımcı ol. Yani işte dediğim gibi işte arkadaşlar. Hatırlamaya çalışıyoruz şu anda. Şimdi ilk görev, ilk heyecan arkadaşlar. Bu arada oyunda bazen kasmalar oluyor. Yine her zamanki gibi. Wilson'umuz yine burada. El feneri var. El feneri almamız lazım. Elektrik. Oha, bu arada oyun bayağı bir değişmiş he. Eskisine göre. Bayağı yeni grafik mrafik eklenmiş. Kapı ama tabii ki de oyun daha ya bug'lar var. Şimdi oyun başladı arkadaşlar. Galiba oradaki el fenerini almam lazım. El fenerini alacağız. Gideyim bakalım. Girdik. Animasyon devreye girdi. Şimdi amacım onu almak değil mi? Elektriği de kesmem gerekiyor galiba. İlk görev kolay. Okey. Bu arada arkadaşlar bu serinin devamı için sizden şöyle güzel bir like oranı bekliyorum. Videoyu beğenmeyi ve oyun hakkındaki görüşlerinizi yorum olarak bırakmayı unutmayın. Tuzaklara dikkat et. Tuzakları etkisiz hale getirmek geçici olarak elektriği kapat. Kapatıyorum. Kapat. Tuzaklar devre dışı. Şimdi feneri alacağız. Kanıt parçalarının fotoğraflarını çekerek Nicky'nin anılarının kilidini aç. Ha, bunu da fotoğraf çekiyorduk, doğru. Nesneye odaklanmak için yaklaşın ve cheese ve yeni bir anı hatırlıyoruz. Ravenbrooks'ta taşındığınız gecesindeydi. Sokağın karşısındaki evin penceresinin aydınlandığını gördüm. Birkaç saniye sonra benimle aynı yaşta görünen bir çocuğa bakıyordum.
Wow. Bu tabii ki de Wilson'un çocuğu olmalı. Yakında en yakın arkadaşım olacak çocuk pencereye sarı bir defter kağıdı yapıştırdı. İnsanları dikizlemenin ayıp olduğunu bilmiyor musun? Reverend Brooks'un benim için hazırladığı karşılama mesajı buydu. Buydu işte. Aferin. Aferin. Teşekkür ederim. Evet. Oyunumuz artık resmi olarak başlıyor şu anda arkadaşlar. Mağazada Nicky'ye yardımcı olabilecek her aleti bulabilirsin. Tabii ki de bunlar paralı. Değil mi? Büyük ihtimalle paralıdır. Gözlükleri kullan. Önemli şeyleri görmek için. Önemli şeyler galiba evet. Eşyaların yerini gösteren sihirli gözlük. Anladık. 54 metre. Kanıtları görmek için bile gözlük kullanabilirsin. Ancak acele et. Gözlükler kullanım süresi sınırlıdır. Evet. Yine. Tabii ki de şirket bir yerden para kazanacak arkadaşlar. Bunları paralı yapacak. O zaman oyunu başladık ama biraz acele etmemiz lazım. Süremiz var. Şimdi 45-40 metre yukarıda şeyimiz var. Anahtarı var. Açıyorum hocam. Burayı da aç. La arka tarafta. Kapılar otomatik açılıyor. Ama kapı kilitli, tamam. Anahtar yukarıda. Anahtarı alıp kapıyı açacağız. Aa, tabii ki elektriği kes. Anahtarı al. Wilson yok bak, bu bölümde yine Wilson yok. Yine eğitim bölümü. Eğitici bölüm. Açıyoruz bunu. Fotoğrafı çekiyoruz. Hazır mıyız? Oyuncak araba. Çek abi. Fokuslan. Hoppa. Yeni bir anı daha. Evet. Yeni dostumuzla, yeni kankamızla ilk oyuncağımız galiba. Sokağın karşısındaki çocuk Aaron Peterson'dı. Bu arada Wilson'un işte çocuğu. Alet edevattan anladığımı keşfettiğinde sanki bu tuhaf ama sıkıcı kasabada bir dünya yeni olasılık belirmişti. Oğlum nasıl bir çeviridir ya? Neyse. Devam edelim. Evet, oyuncak arabayla oynuyorlar. Ne kadar güzel, hoş bir görüntü. Öte yandan Aaron kilitleri açma konusunda acayip yetenekliydi. Açıkçası bu konuda benden çok daha becerikliydi. Bir araya geldiğimizde önümüzde kimse duramayacaktı. Aferin. Teşekkür ederim. 3. bölüm gelsin. Gönder abi 3. bölümü. Şimdi ne yapıyoruz? Şimdi yavaştan artık oyun başlıyordur diye düşünüyorum. Yeni görevimiz yine bir fotoğraf bulacağız. Levye bulacağız, anahtar bulacağız ve fotoğraflara ulaşacağız. Levye. Tamam. O zaman bu bana gerekecek. Bir de yeşil anahtara ihtiyacımız varmış. Kendi penceremi kim kapattı ya? Neyse açalım.
Şimdi altın gözlüğü şu an kullanamıyorum. Galiba arkadaşlar bunlar paralı. Aynen parayla şey yapıyoruz. Günlük hediyemiz var arkadaşlar. Günlük hediye galiba reklam izletir diye düşündüm ama izletmedi. Tamam, direkt alıyormuş arkadaşlar. Günlük hediyeleriniz de var. Bu şekilde alabiliyorsunuz. Sonra devam ediyorum. Şimdi yeşil bir anahtar bulacağız. Bir tane fotoğraf bulmam lazım. Kafamda deli sorular. Evi araştıracağız. Ok işaretleri bana ipucu mu veriyor? Ok işaretlerini izleyeceğim. Hah, buraya gösteriyor. Yeşil kapı var. Demek ki burada bir anahtar bulacağız. Aynen. Buraya girmem lazım. Elektriği kes. Yukarı çık. Enekter mi var? Oo, yine Wilson bayağı bir ev yapmış ya. Şu Wilson'un evleri beni benden alıyor. Şimdi burada bir ses çıkıyor. Ne sesi bu? Ne sesi olduğunu bilmiyorum ama elektrikle alakalı bir şey galiba. Ha evet. Elektriği kestik. Aa, burada parçalar var. Bunları alalım. Bunlar bizim ekstra malzeme. Bunlarla bir şeyler satın alabiliyoruz. Yeşil anahtarımız burada arkadaşlar. Aldık. Malzememiz var. Artı 2 daha malzeme geldi. Buralarda var mı bir şey? Bir şey yok. Bu arada grafikler güzel olmuş. Bence mobile göre. Şimdi tekrar geri dönüp şey yapacağız. Kapı açacağız. Wilson nerede bu sırada? Wilson. Wilson. Wilson yok. Wilson yok. Açıyorum ha. Şimdi bunun fotoğrafını çekeceğiz. Oyun kasetleri. Çek. Evet. Şimdi kasetlerle alakalı bir anımız varmış. Neymiş? Babamla alışverişe gidip arkadaşı Michael mi diye okunuyor. Tam nasıl okunuyor bilmiyorum. İle karşılaştığımız gündü. Oğlu Enzo oyunlara benden de düşkündü. İyi biri gibi görünüyordu. Ta ki Aaron'un el salladığını görene dek. Evet, sonra oyunlara sarmışız. Bizim yeni kankamızla. Oğlum bu şeyci değil mi? Dedektif değil mi? Evet. Secret Neighbor'daki. Sonra Mortal Realm'de bölge için mücadele ederken Enzo ağzındaki baklayı çıkardı. Onun etrafındayken arkanı kolla dedi. Zengin çocuğun Aaron'daki korktuğu o an fark ettim. Aaron'dan korktuğunu o an fark etmiş. Bu arada yazı stili çok garip olduğu için çok enteresan bir çeviri varmış gibi hissediyoruz. Bir yıldız aldık. Neden? Çünkü pencere kırmamışız, koşmamışız, bir şeyler yapmamışız. Ne alaka? Neyse. Bu bölümde geçtik arkadaşlar. Şimdi sıradaki bölüm gelsin. Gönder.
Nicky'nin macerasına yardım etmek için 5 yıldız verir misiniz? Bu arada arkadaşlar eğer siz de Google Play'den veya App Store'dan indirirseniz yani yorumlara Gamersturk'ten gördük, beğendik de yazabilirsiniz. İsmimiz her yere ulaşsın. Belki oyun şirketi görür, Tiny Build bizi görür. Buradan onlara el sallayalım. <laughs> Şimdi bu neymiş? Yeni görev. 2 tane soru işareti. Bilinmeyen bir şey var. 8 MP diye bir sayfayı şey çekeceğiz. Fotoğrafını çekeceğiz ama şifre lazım. Demek ki şifre bulacağız. 2 tane soru işaretimiz var. Şimdi şundan altın gözlük. Altın gözlükle arkadaşlar biliyorsunuz eşyaların yerini görebiliyoruz. Şu an kullanmam gerekiyor mu gerekmiyor mu? Şimdilik kullanmayayım abi. Bir evi bir inceleyeyim. Wilson burada arkadaşlar dolanıyor. Ben eve direkt giriyorum. Kapılar da otomatik açılıyor. Evet, şifre yeri var. Soru işaretlerini bulacağız arkadaşlar. Birinci soru işaretimiz burada. Bodrum'a erişmek için tüm kod parçalarını bul. He, bunlar kod parçasıymış. Tamam. Kilidi açmak için tüm kod parçaları bul. Tamam kanka, anladım. Bir mi? Şu an bir bulduk arkadaşlar. Öbür kod parçalarını da bulmamız lazım. Elektriği kestik. Bir şeyin elektriği gitti ama neyin elektriği gitti bilmiyorum. Tuvalette bir şey. Oğlum nasıl tuvalet lan? Oğlum Wilson'un evleri çok garip oluyor yemin ediyorum. Adam salon kadar tuvalet yaptırmış. Maşallah var. Ben direkt üst kata çıkıyorum çünkü geldi galiba. Evin içine girdi. Yo, dışarıda dolanıyor. Dışarıda mı dolanıyor, evin içine mi girdi? Yo. Dışarıda dolanıyor şu anda. Şuraya bir tane kablo gidiyor. Bunu kapatalım. Soru işareti var mı hocam burada? Yok. Levyeyi alsaydık keşke. Burayı açardık. Şundan parçalarımızı alalım. Okey. Efendim, efendim. Wilson efendim. Heh, kamera kapandığı için son kodu da alalım. Tamam. Kod 2 haneli mi? Ayıptır sorması. Dur bakayım, deneyeceğim. Wilson şu an spor yapıyor. Sabah sporunu yapıyor arkadaşlar. Kod 2 haneliymiş. He. Okey. Tamam. Yaptık abi. Kodumuzu girdik ve Bodrum'a girdik. Bodrum'da ne bizi bekliyor? 8 MP. Heh, lama fotoğrafı çekeceğiz. Çek abi. Hoppa. Neyin nesi bakalım bu? Bunun ne anısı varmış? Çitimin tıngırtısı beni sürekli gördüğüm kabustan uyandırdı. Yine bakkalda kayboluyordum. Pencereden tırmandım ve Aaron'un bir not bıraktığını gördüm.
Ne görmüş? İşte bu. Saat 8'de Lama'da mı diyor acaba? Evet, saat 8'de Lama çiftliğine gel. Geç kalma. Aaron'un bu küçük notları bırakma alışkanlığı çitimi gizli mesaj panomuza çevirmişti. Bu arada bir şey diyeceğim. Buradan Lama çiftliğine gel geç kalmayı nasıl anladın? Adam bir tane lama çizmiş. 8 PM yazmış. Tamam. Lama 8 PM. Lama'nın orada ol. Geç kalmayı nereden gördün? <laughs> Neyse, sorgulamıyoruz arkadaşlar. Buradan da 2 yıldız kazandık. Güzel. 10 numara. Şimdi sıradaki gelsin. Yine bir şeyler oluyor. Ne oluyor? Şaka mı bu? Oğlum Wilson yeni ev yaptı. O ne oğlum? Oo. Oo, Megic. Ah. Evet, şu anda arkadaşlar oyunun küçük bir trailerını gördük demek ki. Evet, oyun şimdi başlıyor. Evet, oyunun ana sayfasına geldik. Güzelmiş bu arada, oyun benden geçti. Tabii ki de devamının gelmesini istiyorsanız arkadaşlar şöyle güzel bir like oranı bekliyorum. O yüzden videoyu beğenmeyi unutmayın ve bu hikayeyi böyle bitirelim. Biliyorsunuz tüm Hello Neighbor hikayelerinin hepsini oynadık ve yeni bir oyun çıktı. Bu hikayeden bakalım bize neler gösterecekler, merak ediyoruz. Hediye paketimiz var. Hediye paketimizi aldık. Yaklaşık biz bir gün sonra yine bir hediye alacağız. Mağazamızda neler var? Mağazamızda yine bunlar var. Başka bir şey yok. Bunlar var filan filan. Bir kere daha devam edelim. Son bir görev daha oynayalım arkadaşlar. Tebrikler. Hello Neighbor'ın oyunun deneme modunu tamamladınız. Komşunun bodrumunda ne saklan öğrenmiş. Oyunun tam sürümü satın al. <gasps> Şaka mı? Ne kadar? Au. Arkadaşlar oyunun tam sürümü 244 lira. <laughs> Yani bayağı bir pahalı çıkmış. Yapacak bir şey yok. Keşke ucuza çıksaymış. Oyunun deneme sürümünü bitirdik arkadaşlar sizlerle birlikte. Güzel. Benim hoşuma gitti arkadaşlar. Sizin hoşunuza gittiyse o yorumlara yazın. Sadece oyunun tam sürümünün birazcık pahalı olması birazcık bizim canımızı sıktı. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Belki çok isterseniz oyunu satın alıp tüm hikayeyi de oynamak isterim. Güzel bir like bekliyorum arkadaşlar sizlerden. Ve oyun hakkındaki görüşlerinizi lütfen yorumlara yazmayı unutmayın. Teşekkür ederim videomu izlediğiniz için. Yine bu tarz mobil içeriklerin devamı için kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere.
It's running.